Evet, Bodrum'dayım. Uzak Doğu Mutfağı Chinese'e geldim. Şefim burada şimdi farklı dünya mutfağına ait çok güzel yemekler yapacak. Hemen buluşturuyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen bahsedelim yemeklerden, bir şov yapalım.
Şimdi çıtır patlıcanlı dana yapacağız, bir Asya yemeği. Ee, diğer sunumlardan ayrıcalıklı olarak bizimkini de patlıcanın yanında servis edeceğiz. Çünkü yemeğin içine karıştığı zaman çıtırlığı gidiyor, yemeğin anlamı kalmıyor. Muazzam bir sunumla birazdan tadım yapacağız.
Hemen başlayalım şefim. Şovlar başlasın.
Önce etimizi giriyoruz. Burada kendi özel yapımımız chili garlic sos. Çıtır patlıcanlı dananın olmazsa olmazı. Hep salata.
Gelsin salata. Şefim bu salata ne salatası böyle?
Salata. Salata bir Tay salatası. Som tam salata. Ee, diğer salatalarımızın çoğunda olduğu gibi bunu da sadece Türkiye'de bizim menümüzde var. Balık yağlı, Çin lahanalı, Akdeniz yeşillik, papayalı muazzam bir Tay salatası.
Evet. Demek ki meslekte sınır yok.
Sınır yok, asla hudut yok.
Her lezzeti tatmak zorundayız.
Gerekiyor tabii ki.
Gerekiyor. Çok lezzetli.
Şef, dilersen bir çıtırlık testi yapalım.
Hemen yapalım.
İçi tamamen patlıcan kremasına döndü. Dışı çıtır. Sosumuz hiçbir şekilde zarar vermedi. Chili garlic soslu çıtır patlıcanlı dana Chinese'inde sizi bekliyor.
Evet, ben böyle bir patlıcan daha ilk defa yiyorum.
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık.
Çok sağ olun.
Eridi gitti.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz.